Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rekabetçi oynayacağız. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir önceki videolarda dediğim gibi videoları sonuna kadar izleyin. Ben 10 dakikalık 20 dakikalık videolar attığım zaman bu videoların sonuna kadar izlenmesi benim için daha güzel, daha mutlu edici sonuçlar doğuruyor. Bu yüzden videoları sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Yorumlarda da sizleri bekliyorum. Şimdi rekabetçiye girelim. Battle Royale hala güncelleniyor. Şuradan göstereyim size. Battle Royale'de hala bir güncelleme var. Bu güncelleme bittiğinde Battle Royale oynayacağız birlikte. Sizlerle birlikte Battle Royale oynamamı istiyorsanız aşağıya kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Ben de size ekleyerim. Oradan birlikte Battle Royale oynayabiliriz. Kullanıcı adlarınızı aşağıya bekliyorum. Yine Safranbolu'dayız. Yine günlerden bir gün. YouTuber Yasin Ekmekci adamları öldürmek için videoya başlamıştı. Amansızca öldürüyordu. Şimdi bir ölüyormuşuz. 10'a 0. Ha, videoya her girdiğimde şu oluyor. Sürekli kaybediyoruz. Niye anlamıyorum. Yeter artık ya. Delireceğim. Şimdi bir önceki videomuzda sniper oynamıştık. Sürekli sniper atıyorduk. Ama bu sefer sniper yok. Yani çok nadir. Belki sniper'la oynarım. Ama diğer şekilde sniper'a girmeyeceğim. Çünkü sniper çok vakit harcıyor. Yani bir adam öldürmeniz için böyle odaklanmanız gerekiyor. Hem de o arada hızlı olmanız gerekiyor. Belki arada sniper'a dönebilirim. Şimdi bombayı kuran onlar. Şimdi ne yapalım? Adamı öldürdüler. Yapmayın ama iki kişiler. Öldürün şu adamları ya. Canları çok az. Canları çok az. Canları çok az. Takım yap, ne yapıyorsunuz? Güzel. Şu sesler çok fazla geliyor. Anladığım kadarıyla. Bu sesleri hafif bir kısmamız gerekiyor. Bakalım kıstık. Çok fazla gelmeye başlarsa yine kısacağım çünkü beni anlamıyorsunuz. Videolarda çok belli oluyor. Oyunun sesi açık olabilir tabii ki. Şu an Mehmetçik Pro ile devam edelim. Al silahı, al silahı. Öldür adamı. Sağda sağda. Çok çok kötüydük. Böyle o kadar iyi değildik. Şimdi anladığım kadarıyla şu taraftan çok gelen olacak. Bakalım.
Elinde mi patladı o? Yukarıyı da kontrol etmem gerekiyor. Nereden öldüm ben? Sniper'a geçmem lazım. Biraz sniper oynayayım. Ya bu el rastgele. Yani öyle sniper'lı veya normal şey olarak oynamayacağız. Sadece sniper'a bağlı kalmıyoruz. Adamlar A'da. Adam hasar aldı, adam hasar aldı. Ben de aldım ama ya. Sniper'la biraz devam edeyim ya. Bir önceki videoda izlemediyseniz kartlar da şu an açıktır. Sniper'la bir video çektik. Onu da izlemeyenler için kartlara koyarım. Ama sniper'la alışmış gibiyim. Buradan bir adam gelsin. Aa, galiba duvar beni engelliyor. Adamlar için de daha kolay bir açı oluyor. Adamlar A'da. 3 kişi şu an A'da. Sesi kıstığım için duyabiliyorlar mı bilmiyorum. Onu hiç test etmedim. Ama duyuyordur. Şu an A'ya gittiğine göre. Altta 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 altta. Altta altta. Kaybederiz şöyle yaparsak. Belli ki A'ya çok fazla bomba kuracaklar. Birkaç el oraya kurarlar. O yüzden A'ya gidelim. Adamlar belli ki... Yapmayın abi. Yapmayın abi. Hangi ara öldünüz ya?
Ben de diyorum bunlarla oynarsak ölmeyiz. Diğer videodan böyle şey kaldı. Sniper kaldı elimde. Evet. Bu adamlarla çok fazla öldürürüz biz. Sniper şu an iyi bir fikir olmayabilir. Adamları seri öldürmemiz gerekiyor. Birkaç tanesine hasar verdim. Biraz vurkaç yapmam gerekiyor. Yoksa çok çabuk öleceğiz. Ya olmaz ama ya. Bunlar çok organize. Ekip olarak oynuyorlar. Kim bunlar ya? Full ekipler ama full. Küfür etmede bir anlam yok yani bu oyunda. Bizimkilerin hiçbiri böyle ekip olarak gitmediği için. Yapacak bir şeyiniz yok yani. Şuna bak. Abi bir de birinciyim ya. Aynı yerde durmayacaksın. Biraz hareket etsen. Arkadaşlar gerçekten böyle iyi oynayan arkadaşlar varsa direkt kullanıcı adlarını yazsınlar aşağıya. Video çekelim. Ben bu kadar sinir krizi geçiremem artık ya. Hangi biriyle uğraşacaksın? Yok artık. Öldürün o. Sağda sağda. Hadi onu da öldür. Güzel. Al onu da, al onu da, kaçıyor. Alır alır. Biraz bekleyip bombayı kurduğu an giderse. Çok bekledi ama ya. Orada kapının orada. İyi, gene bir başarısı var yani. En azından direkt ölmediler bu sefer. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz bu tarafa gidelim. Bombayı biz atalım. Pusmamız gerekiyor. Yani böyle direkt saldırmak.
Yapma be. Al o adamı. Havaya ateş et. Havaya, gökyüzüne ateş et. Yapma şunları, yapma şunları. Hadi hadi. Nerede bu adamlar?
Bomba kuruldu.
Git git. Git A'ya. A'da bomba. A'ya niye gitmiyorsun? A'da, A'da. Ne yapıyor bu? Ya 8-0 nedir ya? 8-0 nedir ya? Ya Allah sizi alsın. A'da, A'da. Deli etmeye çalışıyorlar bu oyun beni. Ki ya Allah.
Gladio kazandı.
Güzel. Güzel kazandık. Güzel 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 uzatmalara geçtik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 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 Değil. Yapma be. Adam nasıl gördü beni ya? Geçmiş olsun. İyi kaybettik. Arkadaşlar video buraya kadar da izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarda da kullanıcı adınızı vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.